Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barış'la vs atacağız. Evet Barış, karakteri Brock mu? Tamam.
Yani.
Çok güzeldir.
Evet yani.
Brock, Brock, Brock. Evet, bir yandan da Roblox sonsuza kadar kaçamıyorsun Barış. Gördüm seni. 4 tane attım, sadece bir tanesi tuttu. Ne kadar kötü attım. Hadi geber. <laughs> Bay bay. Bay bay. Atlamadın ya. Niye atlamadın? Hadi. Atlıyor musun? Atlamıyorsun. Niye atlamadın? Barış, sen niye yıldız gücü seçmiyorsun ki? Bence yıldız gücü seçmek çok önemli. Mükemmel bir vuruş. Ve ölüm. <laughs> Hadi. Hadi. Bu. Barış. Roketi seçtim. Ne yapıyorum? Tamam, aksesuarın bitti senin. Hayır. Tamam, bendeyim. Şöyle atsam. Tüh, olmadı. Şöyle bir tane de vuruş. Tamam. Güzel. Daha bu saatten sonra öldürsen bir şey değişmiyor. Tamam. Ve zaten öldüremezsin de. Evet, şimdi niye ayrıldın?
Sen şöyle davet.
Hayır. Ha, tamam.
Evet.
Karakter bekle, dur, karakter seçiyorum. Ne seçsem ki şimdi ikimiz? Sen de çok az karakter.
Ne?
Ben Dynamike Barış. Dynamike. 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 Seçtim ben Dynamike'ımı. Birazcık daha zor olsun diye. Çok güzel. Hemen başlayalım. Yahoo. Aa, ama aa, sen ne yapıyorsun çocuk adam? Lan dur bekle, alıyorsun beni. Sakın ama. Neredesin sen? Boşa iki tane aksesuar harcadın. Ama öldüm. Ne yaptın sen öyle?
Lan sen üşümü 200 vurdu.
Ben vururum. Yahoo. Yahoo. Yalnız bayağı bu vuruşu vurursam mükemmel olacak.
Ya.
Hayır vuramadım ya. Özel vuruştu o. İki tane aksesuarım boş.
Cidden mi?
Yahoo. Yahoo. Of of. Barış ne yapıyorsun?
Kaç kaç kaç.
Hayır yenemezsin.
Ay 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 ay.
Barış daha bir kere vurdum. O da yarım vurdu yani. Bir tane bomba değdi.
Kaç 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 kaç.
Barış nereye kadar kaçacaksın?
Her yerde sen beni öldürürsün değil mi?
Öldün. Ben şimdi şöyle bir kaçış yapacağım. Yahoo. Ben kaçtım tamam. Boşa gitti. Süperim olsun.
Ancak ben bir yerde. Hadi bakalım beni bulabilecek misin?
Aa berabereymiş. Lan! Kaç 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 kaç.
Kaç.
500 canım kaldı. 560 ne? Beraber bitti.
Aa işte bu be yıldız oyuncu.
Hadi bir tur daha.
Ya. Ben.
Hayırdır birader? Ne, sen nereye kaçıyorsun ya? Geber.
Oha sen nasıl ping?
Ne ikinci aksesuar? Ben bir şey yapmadım.
Asıl ben şu an sistem.
Yahoo! Barış, aksesuarımı ilk defa tutturabildim ha.
Oha sen benim.
Yahoo! Hayırdır? Bir sorun mu var? Barış.
Ben de bir buluş 10'du. 9836
Nereye gidiyorsun Barış? <laughs> Arkandaydım ben. Çing. Evet. Bekliyorum. Tüh be. Ya ben niye? Niye? Yahoo. Hayır. Nasıl ama?
Hayır.
Yoksa hile mi açtım? Hile falan mı açtım acaba?
Hayır.
Tüh bak ultim boşa gitti.
Oo, tuttum.
Ben de.
Tutamadın. Ben
<laughs> Sen de tutturamadın. Nereye attın Barış? Yahoo! Yahoo! Of, havada bittim. Mükemmel. Seç, son maç bu.
video kaç dakika? Heh, bu karakter.
Var.
Amcası mı?
Ya bu aksesuarmış. Barış sen ne biliyor musun? Ben yıldız. Bunun alanı da güzelmiş ya. Bitkisel tonik. Of, 1092 vuruyorum. Sen yine aksesuar seç. Ya yıldız gücü seçmemişsin. Ben ikinci yıldız gücünü seçtim. 952 değil 1092 vuruyorum. Ah öldüm ya. Şurada iyileşelim diyecektim.
İşte bu be, işte bu.
Şimdi sen ne?
Yerini belli ediyorsun ya. Ah, ölüyorum.
Seni bile kurtaramadım.
Lan git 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 git.
Ölmen nerede?
Like atarsanız devamı gelir.
Evet.
Barış'ınkine de abone olun. Ay be. Barış gel buraya. Hayır.
Hayır.
Hayır, yenilemem. Gel. Hayır. Hayır. Yenildim ya. Yanlış yere bastım.
Hadi çek.
Böyle yerele liderlik tablolarından göstereyim. Şöyle kulüpler. Yerel ve kulüpler. Yerel, yerel. Heh. Sokmaya çalışıyoruz şu an 341. bizim kulüp. Bunu yerele sokmaya çalışıyoruz arkadaşlar. 300 kupa kaldı demişti. Şu an 200 yok. Yine 300 bin. Yo, 200 bin. Evet, 200 bin kupa kalmış arkadaşlar. Gelebilirsiniz.
Evet.
Ben çıkmasaydı. Ya neden gökkuşağında olmak istesin ki? Bütün gök... Aa. Neyse. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.